İyi günler. Geç kalmadım değil mi?
Ne oldu? Hisseleri sen mi aldın? Gerçekten yaptın mı böyle bir şey?
Evet. Bundan sonra Kadir Karaca'nın yerine ben burada olacağım. Toplantı için neyi bekliyoruz? Yusuf Bey mi?
<laughs> Pardon, güldüm ama. Komik çünkü.
Hanımlar, herkes buradaymış. Harika.
Hoş geldiniz Yusuf Bey. Sizin bu durumdan haberiniz var mıydı?
Ay, evet. Hoş geldiniz Melike Hanım.
Hoş bulduk.
Toplantıya başlamadan önce birinin daha aramıza katılmasını istiyorum.
Kim?
Hazal'cığım gelir misin?
Bonsoir kızlar.
Hazal? Ne oluyor kızım?
Ben açıklayayım isterseniz. Bugün toplantının gündem maddesi tüm defile ve organizasyon faaliyetlerimizde biliyorsunuz. Bu konuda Hazal'ın yeni kurduğu şirketle ortak olacağız. Birçok projede beraber çalışacağız.
Olmaz. Olmaz, bu mümkün değil. Böyle bir şeyi kabul edemem.
Açıkçası ben karar verdim. Her işte olduğu gibi bunda da harikalar yaratacağına eminim sevgilimin.
Ne?
Teşekkürler sevgilim. Ya şirket kuracağız, iş yapacağız dedik ama Aksoylarla yapmayacağız herhalde değil mi?
Berrin Aksoy'la yapacağız.
Berrin hayatta kabul etmez.
Edecek. Çünkü sen buraya Hazal Yıldız olarak değil, benim sevgilim Hazal olarak gireceksin.
Ne?
Benim oyunumu oynayacaksan benim kurallarıma göre oynayacaksın. Hadi.
Geç.
Ne yapıyorsun ya?
Neydi bu? Neydi bu?
Ne neydi?
İçerideki gösteri neydi?
Ne gösterisi ya? İş toplantısına geldik işte. Yani bunu anlamak bu kadar zor mu?
Hazal, bak. Sabrımı sınama benim. Ne zaman başladı bu ilişki onu soruyorum.
Oldu işte biraz. Hem niye soruyorsun ki?
Kızım bak sakin kalmaya çalışıyorum. Seni anlamaya çalışıyorum. Ama sen daha yeni bu adamın kardeşiyle nişanlı değil miydin kızım? Hı? Ne ara oldu bütün bunlar?
Dım ama dım. Yani hani geçmiş zaman. Hem babaannemle Emin Bey'in zorlamasıyla olan öylesine bir şeydi o.
Ya sen Kerim Kerim diye ortalığı inletmedin mi kızım? Duru'yla bunun yüzünden kavga etmedin mi sen? Bana etmediğini bırakmadın mı?
Evet. Yani aşık olduğumu zannediyordum ama değilmişim işte aşık falan. Hem Duru da Kerim diyordu. Sonra Tuna demeye başladı. Yani sen de onun için sevindin öyle değil mi? Olabiliyormuş böyle şeyler. İnsanın gönlündeki değişebiliyormuş bir anda. Hem biz takılmıyoruz bu kadar buna. Sen niye takıldın ki?
Çünkü ben az önce gördüğüm şeye inanmıyorum. Hazal, bana şimdi hemen anlatacaksın neler döndüğünü.
Bana şimdi hemen mantıklı bir açıklama getireceksin. Hemen. O dışarıda olan şey neydi? Söyle. Söyle hemen.
Ya sen beni ne kadar güzel kıskandın öyle. İçim titredi.
Şimdi titreteceğim ben seni. Niye yapıyorsun bunu bana? Niye, niye? Bana kızdığın için mi? Cezalandırıyor musun beni? Ne yapıyorsun?
Aşk olsun. Ben koskoca Berrin Aksoy'u nasıl cezalandırayım?
Ne o zaman? Peki ne?
Madem bu kadar çıldıracaktın, neden ben mi kızın mı dediğinde beni tercih etmedin sevgilim?
Tabii ben tahmin ettim. Bu yüzden. Bu yüzden yaptın. İntikam alıyorsun benden. İntikam alıyorsun. Ama bu çok fazla. Yusuf bak bu çok fazla.
Yo. Yani ben de seni Haluk'la el ele göz göze gördüm kaç kere karşımda. Ama hep sustum. Sen bana bekle dedin. Bak yine bana bekle diyorsun. Tek fark ben artık beklemiyorum.
Şu an kendimi çok zor tutuyorum. Ay gittin bir de öptün ya. Herkesin içinde. Gittin bir de öptün o aptal kızı.
Aa ama sen nasıl konuşuyorsun benim sevgilim hakkında öyle aptal falan?
Sevgilin. Sevgilin.
Peki tamamdır o zaman, teşekkür ettim.
Ne sevgilisi be, ne sevgilisi? Ne sevgilisi? Sevgili mevgili olamazsın sen onunla. Anlıyor musun? Sen onunla sevgili falan olamazsın. Ben kabul etmiyorum bunu. Tamam mı? Anladın mı? Bana bak. Bana bak! Anlıyor musun? Hazal ve sen. Ha? Hazal ve Yusuf. Benim bunun karşısında susmamı bekliyorsun herhalde. Sen onunla sevgili falan olamazsın. Ben kabul etmiyorum bunu. Anladın mı? Ben bunu kabul edemem. Tamam mı? Anlıyor musun? Kabul edemem.
Ne oluyor anne? Sesin dışarılardan geliyor.
Yok bir şey canım. Hazal Hanım'a biraz sinirlendim de. Bir de tabii sevgili C E O'muz bizi hayal kırıklığına uğrattığı için.
Gerçekten Yusuf Bey. Siz bize yardımcı olmak için her şeyi yaptınız. Evinize kadar aldınız. Sonra da bana silah çeken kızı işe getirdiniz.
Duru'cum, inan ki ben de bunu size nasıl anlatacağımı bilemedim. Hazal yaşananlardan dolayı çok pişman. Ama o da kolay şeyler yaşamadı. Yani Berin Hanım neredeyse Hazal'ı öldürüyordu ama şikayetçi bile olmadı kız. Her şey normale dönsün çok istiyor.
Ha bir de melek oldu şimdi.
Kimse melek değil Berin Hanım ama şeytan da değil. Ben profesyonelce bakıyorum. Hazal içimizden biri, işleyişi biliyor.
Yani siz profesyonellikten bahsediyorsunuz ama Hazal'ı buraya sevgilim diye getirdiniz. Profesyonellik bunun neresinde ben anlayamadım da.
Ben ilişkimi saklayabilirdim. Ama bana yakışmazdı. Ben açık olmak istedim. Benden duyun istedim. Ben yanlış mı yaptım?
Hala ilişkim diyorsun. Siz gerçekten sevgili misiniz, öyle mi?
Yani bu tepkileriniz biraz...
Siz sakinleşince tekrar konuşalım mı? Hı?
Aa. Aa.
Lütfen.
Aa. Aa, bayağı kaçtı. Kaçtı, şuna bak. Şuna bak.